Merhaba arkadaşlar. Amazon'un Small and Light FBA adlı programından biraz bahsedeceğim. Amazon'un bu programı FBA'ye gönderdiğiniz ürünlerinizin maliyetini hafif ürünler için ciddi manada düşürebilecek bir program. Satış fiyatı 15 doların altında. Boyutları da 16 inç, 9 inç, 4 inç. Yani 16'ya 9 çarpı 4 ya da bunlardan daha küçük olabilir ama maksimum 16 çarpı 9 çarpı 4 çarpı ebatlarında olabilecek bir kutudan bahsediyorum. Bu kutudan daha büyük kabul edilmiyor bu programa. Ağırlığı da 15 oz, yani yaklaşık 425 gram, yarım kilo gibi düşünün. Veya bundan daha hafif olabilir. Bu özelliğe sahip bir ürününüz varsa Amazon'un bu programı ciddi anlamda daha düşük FBA ücretlerine sahip olmanızı sağlayacak. Bu programa dahil olduğunuz zaman ürünleriniz Prime olarak görünüyor. Gönderim tarihi olarak da 4-5 gün yazıyor. Prime olmayan müşterilere de, Prime özelliği almayan müşterilere de 6-8 gün olarak gözükmüş oluyor. Prime olan kişilerin ürün alırken 25 doları geçmeleri gerekiyor. Yani Prime özelliği, yani 2 gün ship'ten yararlanabilmeleri için 25 doları geçmeleri gerekiyor. Yani 15 doların altındaki çoğu ürün Prime'a dahil olsa da 25 doları geçmediği için Prime üyeleri için ücretsiz kargolama yapılmıyor. Bu ürünlere de add-on item deniliyor. Eğer sattığınız ürün dediğim gibi bu şekilde FBA Small Light programına uyuyorsa FBA maliyetleri düşük olacağı için kar marjınız daha yüksek olacaktır. Kar marjınız arttığı gibi aynı zamanda ürünleriniz normal Prime ürünlerde aynı filtrelerle çıkacağı için gene ücretsiz olarak müşterilere kargolanacak. Yani normal FBA ücretinden çok daha azını ödeyerek hemen hemen aynı ayrıcalıklara sahip olmuş olacaksınız. Sadece birkaç gün daha uzun kargo süresi ile gönderilmiş olacak. Eğer dediğim gibi bütçeniz kısıtlıysa, 15 doların altında satabileceğiniz ürünler arıyorsanız bu program size göre olabilir. Sattığınız ürünlerin tehlikeli ya da zararlı ürünler sınıfında olmaması gerekiyor. Örneğin bir çikolata gönderemiyorsunuz. Sıcağa duyarlı ürünler olmaması gerekiyor. Ürünlerin tamamının yeni olması gerekiyor. Ve Amazon'da professional yani veya business hesabınızın olması gerekiyor. Individual hesaplar bu özelliği kullanamıyorlar. Yani özetle küçük ve pahalı olmayan ürünler satıyorsanız mutlaka tercih etmeniz gereken bir özellik. Bu şekilde buradan kayıt oluyorsunuz. Buradan next step'ler diyerek devam ediyorsunuz. Özellikle yeni başlayan ve maliyetini daha düşük seviyede tutup kar marjını yüksek tutmaya çalışan arkadaşlarımızın kullanması gereken bir özellik olarak düşünmelerini tavsiye ederim. Bir sonraki konumuza görüşmek üzere.